Beksem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sen de seyrediyorum denizlerin en mavisini, ormanların en kuytusunu. Sen de gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sen de tattım yemişlerin cümlesini Desem ki Sen benim için Hava kadar lazım Ekmek kadar mübarek Su gibi aziz bir şeysin Nimettensin Nimettensin Desem ki inan bana sevgilim inan Evimde şenliksin Bahçemde bahar Ve soframda en eski şarap ben sende yaşıyorum. Sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsteri ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesime gök kubbede? Hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm. Seni arıyorum.